Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. El Muvafakat lil İmam Şatibi özeti önemli bir kitaptır. Yunbena ala hazel asıl. Evet. Yunbena ala hazel asıl. Dün bir kaide söylemiştik. Bu asıl, bu kaide üzerinde bina edilir. Bak bir kaideyi getir. Üzerinde fer'iyatları binayı yapacaksın. Ennehu la yelzemu fi ta'atil esbabi min cihetil mükellefi el iltifatu minel musebbebati velel kastu ileyha. Dün esbaplar ikiye bölünür. Gücün dahilinde olan, gücün dahilinde olmayan. Bir de değerli kardeşim sen neye mükellefsin? Müslüman olarak sebepleri yerine getirmeye mükellefsin. Müsebbebi neticeyi Allah'a bırak. Dün size söyledim. Bir mümin ibadetini yapar, kulluğunu yapar, şirket tapmaz, sebeplerini kullanır, ü'budu yerine getirir. Müsebbebi devleti, gücü, yardımı Allah'a bırakır. Ed, yardım eder bilir, etmeyebilir. Sen sebeplerle mükellefsin. Bak, la yelzemu fi taatil esbab min cihetil mükellef biz ha. İltifat ilel müsebbebe bakma. İşte bizim bozduğumuz şu anda alemi İslam'da hep müsebbebe bakıyoruz. Onun için refahçiler ne dedi? Bir şemsiye lazım deyip puta taptılar, öyle değil. Nice İslami çevreler. Sebeple yetinmediler. Hep müsebbebe iltifat ettiler. Hay Allah netice. Bilal-i Habeş böyle mi yaşıyordu? Bilal-i Habeş peygamberin söylediğini biliyor, yaşıyor. Devlet olur mu olmaz mı? Bunu öyle pek önemli değil yani. Ben görevimi yerine getiririm o kadar. Bunu İslam şehidi Seyyid Kutup durmadan kitaplarında zikreder.
Hatta velel kastu ileyha da yapma. Sen müsebbebin peşine düşme. Sen kulluk görevini yerine getirdin mi? Mesela o. Ve sen böyle öldün. Alem-i İslam'da İslam devleti kurulmadı. Sen devletini kurmuşsun. Böyle bakacaksın ha. Vay devlet kurulmaz, sizin bu düşüncelerle yürüsek hiçbir yere varılmaz diyen hepsi putlara putçu oldular. Ava gidenler avlandılar, öyle değil. Bel lehu terkul kastı ileyha bi itlak. Çok önemli bir söz söyler ha. Müsebbebe hiç bakma. İtlakan. Ve lehul kastu ileyha. Bazen de bakabilirsin, öyle değil. Keşke bir devletimiz de olsun. Ha, bu kadar çalışıyoruz. Keşke bizde bir yerimiz olsun. Bir gücümüz olsun. Bak hem sebebe bakıyor, bazen de bakmıyor, bazen bakıyor. Caizdir. Ama müsebbebi hedef tutup da bu metotla İslam gelmiyor diye metodu değiştirme hakkına sahip değilsin. Şimdi ince bir işaret diye söyler İmam Şatibi. Vel iltifatu ilel musebbebati ala selaseti meratibe. Sen müsebbeplere bakıyorsun ya, üçe bölünür. İltifat ediyorsun ya. Ahaduha en yedhule fiha müsebbebe ala ennehu fa'ilun lil museb sebebe giriyor fiha sebebe ala ennehu fa'il lil musebbebi mulidun lehu ve hâze şirk. Bazen şirke giriyor ona. Bakın bu sebepten dolayı bu musebeb oldu. Bu sebep bu musebbebi doğurdu. Bu ilaç olmasaydı ben ölecektim. Ha, gördün? İlaç beni iyileşti. Bu şirktir. Sebepleri ilahlaştırıyor, öyle değil. Ben Kur'an'da da o işareti gördüm. Fehve yeş, yeşfini. Niçin huve getiriyor? Şifada bazen şirk oluyor ya. İlaç yerken doktor bana şifa getirdi. Hayır. Doktor bir sebeptir. İlaç bir sebeptir. Musebbebi veren musebbibul esbab Allah'tır. Doğru itikat budur. Saniha, ikinci noktaya bak. En yedhule fi sebeb ala ennel müsebbeb yekun indehu ade. E bu doğrudur. Bak adeten şöyle, ben ilaç alırım hastaneden, genelde şifa bulurum. Bu adeten bir etkisi yok. İlacın beni şifada etkisi yok. Müstakil bir etkisi yok. Allah dedi diye yapıyor.
Adeten oradaydı. Adeten sen aspirini alırken baş ağrısı durur. Bunu Allah yaptı diyeceksin. Sebebe nispet etmeyeceksin. Bu şirk değildir. Sahibu hazi rütbe mertebe vacib aleyye tesebbeb, sebepleri kullan diyor. Ey bu ikinci mertebeye sahip olanlar. Sel değil midir? Salisuha, üçüncüyü dinleyin. En yedhule fi sebeb, ah sebebi ele alıyor. Ala ennel müsebbeb minallah'tandır. Li ennehul musebbib. Allah musebbibul esbab değil midir? Böyle sebebe bakar. Ve hel hükmü sahibi hazihil mertebe ke hükmil mertebeti saniye. Birinci ve iki, üçüncü aynı mertebe midir? Ev yuferrak beynel ilmiye vel haliyye. İlmiye adam ilmi konuşuyor. Öyle değil, ben öyle anlarım. Vel haliye haline bakarak karar vereceksin. Ve huvel azhar. Ve huve nere raci? Yuferrak demektir. Ha, bu fark koysan daha iyidir. Ve huve bu farkı beynel ilmiye ayrı, haliye ayrı. Vel efdal lehu edduhulu fi sebebi. Bakın dikkat edin. Efdal lehu duhul fi sebeb. Sebebe giriş yapsan. Çünkü alemül esbaptasın. Az kaldı. Çok önemli mesajlar. Ve terkul iltifati ilel musebbeb lehu selasu meratib eyda. Bakın sebebe giriyor, müsebbebe iltifat etmeden terk ediyorsun. Kaça bölünür? O da üçe bölünür. İyi dinleyin. Üç mertebe. Ahadu en yedhul fi sebebi min haysu ve ibtilâun lil ibad. Sen sebebe giriyorsun. Değerli kardeşim, sebebe niçin giriyorsun? Allah'ın bana verdiği bir iptiladır. Bu Allah'a kulluk ediyor, öyle değil. Allah diyor liyebluvekum eyyukum ahsenu amela. Kerelerle demiyor. Sen dedi sebeplerini yerine getirmeye mecbursun. Namazı kıl. Şirk işleme. Kulluk yap. Sebepleri yerine getir. Sebebe niçin yapıştın? Allah'ın emrini yerine getirip iptiladır. İptila ne? لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ.
Saniha ikinci kısım en yedhule fihi sebebe mütecerriden anil iltifati ileyhi fadlan anil iltifati. Bak, sebebe gir, sebebe de bakma. Bu ikinci nokta. En yedhule fihi mütecerriden anil iltifati ile sebep fadlan anil iltifati ilel musebbebada hiç hiç bakmazsın. El esbab umurun muhdese bekâul iltifat ileyha bekâun ma'al muhdesat. Çünkü o şöyle bakar bu ikinci kısım. Sebepler muhdestir. Bana seni gerek seni diyor ha. İmam Şatibi biraz da tasavvuf ruhludur ha. Tasavvufu çok destekliyor. Yani burada Sofiler diyor ya, Rıdauke maksudi. A onu kasteder. Anladınız? Bana sebep de lazım değil. Musebep hay hay lazım değil. Tasavvufi bir yaklaşım yaptı İmam Şatibi. Salisuha, üçüncüsü, en yedhule fi sebebi bi hükmil izni şer'iyyi mucerreden anen nazar fi gayri zalik. Kişi sebebe giriyor. İzni şer'i özel var. Mücerred an nazar fi gayri, başka yerlere bakmıyor. E bu hepsi içine girer. Yani burada kişi müsebbebe taliptir, sebebi de tarik vasıta olarak biliyor. Müsebbip de Allah olduğunu ifade eder. Ben bu son cümleden ne anlıyorum biliyorsun? Allah bana dedi bu sebebi kullan diye kullanıyorum. Meşrudur. Asas ben ne sebebi dinlerim ne müsebbebi dinlerim. Bana seni gerek seni derler ya. Sufi meşrepte ne diyorlar? Senin rıdan, rıdauke maksudi. Nakşiler kendine böyle bir terim yapmışlar ki, rıdauke maksudi. Terki dünya, terki ukba, terki hesti, terki terk. Ben o üçüncü cümlenin her şeyi bırakmış. Allah dedi sebep alasa ben sebep almam. Allah dedi geç çalış. Ondan çalışırım. Asas gerekirse o kadar ona itimat ederim ki onu da al, böyle anlarım.
Hasılı kelam, ifade-i meram. Biz alemül esbaptayız. Bak, sebep var, müsebbep var, bir de musebbibul esbab var. Burada ifrat-ı tafrit var ha. Bazıları sebeplerde gebermiş. Bazıları diyor vay sebep müsebbebe götürmedi, ben bu sebebi terk ederim, doğru yolları. Doğru yol neredesi burası? Sebepleri kullanacaksın çünkü alemül esbaptasın. Müsebbebe pek bakma. Müsebbibin rızasına bak diyor. Bu derin bir rütbedir. Nice insanlar bu inceliği bilmediğinden dolayı bak müsebbibin rızasını bilmiyor. E müsebbip olan Allah, sebepleri kullan. Alemül esbaptasın. Müslümanlar müsebbibe tam kulluk yapmadılar ki Allah'tır. Müslümanlar alemül esbapta olan şimdi teknoloji kullanmadılar. Sebep müsebbebi yan yana getirip uçak yapamadılar. Teknoloji yapamadılar. Bilgisayar yapamadılar. Araba yapamadılar. Fabrikaları yapamadılar. Hepsi buradan çıkıyor. Biraz asla indirgeme yapmanızı isterim. Bunu Kanunullah'ın iki kısma olduğunu da unutmamanızı isterim. Teşri'i ve tekvini. Batı, Amerika'sı, Avrupa'sı teşri'ine kulak asmadılar. Tekvini sebep müsebbebi yan yana getirdiler. Bak dünya onların elinde. Japon fakir olmasına rağmen Almanya'ya gitti, yirmi dört saat çalışa gece gündüz teknoloji memleketine götürdü. Bizimkiler ırkçılığı getirdiler, cehaleti getirdiler, birbirini öldürmeyi getirdiler, onlara kul köleyi götür öğrendiler, fuhuşatı ithal ettiler. Bu dersi biraz açar mısınız hocam diyebilirsin. Musebbibül esbab olan Allah'ın rızası bizde esastır. Bu dersin mahiyeti bu. Alemül esbaptasın, esbaplarını meşru olan kullan. Zülkarneyn'de Allah demiyor fettebe'as sebeba. Bazıları sebep kullanıyorlar, sebebi ilahlaştırıyorlar. İlaç yiyip de bu beni şifa etti gibi. Bu bir şirktir.
Bazıları da sebep kullanırlar. İki üç gün tevhid, dava, tağut bir şeyler söyler. Müsebbebe gidemiyor ya devlet yapmaya. Yolda dökülürler, din iman diye bir şey kalmaz. Ava giden avlanır, herkes putperest olur. Vallahi bu ders çok önemlidir. Önemli mesajları, üç şeyi öğreneceksin bu dersten. Musebbibi Allah'tır. Sebebi bazen elinde, bazen elinde değil. Ama sebepten sonra gelen müsebbeb ise hiç elinde değil. Sen buna mükellef değilsin. Sen kime mükellefsin? Müsebbibe karşı esbabı yerine getirmeye mükellefsin. Bazen müsebbebe bakarsın iltifat, bazen hiç bakmazsın, imanı güçlü ya. Ebu Bekir Sıddık tüm malını getirdi. Cihat Tebuk Savaşı'nda. Neyi bıraktın dedi, Allah ve Resulü yeterlidir dedi. Vallahi bu herkesin rütbesi değil. Sırf sebebi yerine getirmiş. Değerli kardeşim, çok önemli bir dersti. Allemenallahu iyyakum ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.